Merhaba arkadaşım, sizlere Mitsubishi Space Star arabasından bahsetmek istiyorum. Bu GEV. Piyasa çeşitli minivanlarla dolu, bu sefer Mitsubishi Space Star'a daha yakından bakacağız. Sorunsuz kabul edilen ancak güzel olmayan bir araba. Bu durumda Japon güvenilirliği hakkındaki klişeler haklı mı? Bu modeli satın alırken nelere dikkat edilmeli, hangi motorlardan kaçınılmalı? Mitsubishi Space Star motor yelpazesi aşırı dinamik tahrik üniteleri içermiyor, ancak aracın karakteri bunu hiç gerektirmiyor. A noktasından B noktasına hızlı bir şekilde hareket etmek isteyenler, en üstteki 122 beygir gücündeki GDI motorunu düşünecekler. Bu, Japon mühendisliğinin gerçek bir şaheseri, sonuçta otomotiv endüstrisinin tarihinde elektronik olarak kontrol edilen doğrudan yakıt enjeksiyonuna sahip ilk benzinli motor. Şehir içinde 100 kilometrede sadece 8L'nin biraz üzerinde tüketiyor, otoyolda sadece 100 kilometrede 6L ile yetiniyor ve ilk 100'e 10,3 saniyede ulaşıyor. Tüm bu parametreler bir minivan için oldukça yeterli ancak ne yazık ki bir sorun var. Bu nedir? Bu enjeksiyon sistemi öncü bir buluş olduğu için çok sayıda kusuru vardı ve bozulmaya meyilliydi. 1.8 GDI motorlu araç kullanıcıları da kafadaki karbon birikintilerinden şikayetçiydi. Arızaları gidermek ucuz değildi ve hala da değil. Bu modern üniteden vazgeçip başka bir motor varyantını tercih etmek daha iyidir. Dinamik eksikliğinin dışında en zayıf versiyon ilk yüze 14.3 saniyede ulaşıyor. Ciddi bir çekince yok. Hoş olmayan sürprizlerden kaçınmak için arabayı satın aldıktan hemen sonra triger kayışını ve tüm aksesuarları değiştirmek daha iyidir, satıcının güvencelerine inanmaya değmez. Mitsubishi Space Star'ın kaputunun altında bir Renault dizel motoru da çalışabilir. Bu da özellikle dinamik değildir. Güce bağlı olarak aracı yaklaşık 11 ila 12 saniyede ilk yüze çıkarır. Yakıt tüketimi. Şehir içi trafiğinde 7,5 L bölü 100 km, kırsalda 6 L bölü 100 kilometrenin biraz altında. Dayanıklılık? Tasarım zaten birkaç yıllık olduğundan dizel motorlara özgü ekipman arızaları beklenmelidir. En yaygın arızalar elbette şunlardır: enjektörler, turboşarj ve çift kütleli volan. Ayrıca motor yağı sızıntıları da meydana gelir. Birinin sadece ayda bir kez arabayı sürmek için dizel araç satın almasını beklemeyin. Ortalama bir minivan alıcısı için, aktarma organları ve süspansiyon tasarımı çok önemli değildir. Önemli olan, aracın yol düzensizliklerini uygun şekilde idare ederken iyi bir sürüş konforu sağlamasıdır. Buna rağmen, Mitsubishi Space Star'da şunu belirtmekte fayda var, tahrik sadece ön aks tekerleklerine iletilir, ön süspansiyon MacPherson destekleri kullanır ve arkada bağımsız bir salıncak sistemi vardır. Sistem oldukça rahat bir şekilde ayarlanmıştır. O dönemin bir Japon arabasına yakışır şekilde şanzıman seçimi mütevazıdır ve şu seçenekler mevcuttur: 4 ileri otomatik ve 5 ileri manuel. Güvenlik, Maalesef oldukça zayıf, Euro NCAP çarpışma testlerinde aldığı 3 yıldız övünülecek bir şey değil, sonuçta tasarımı 1990'ların ikinci yarısına dayanıyor. Kullanılmış Mitsubishi Space Star yaygın arızalar. Bilindiği üzere, Japon tasarımlarındaki en büyük sorun, zayıf korozyon korumasıdır. Pas Mitsubishi Space Star'a nereden saldırır? Öncelikle arka tekerlek kemerlerinde, ancak motor kapağını ve bagaj kapağını da kontrol etmekte fayda var, tahrik mafsalları da pek dayanıklı değildir, kauçuk kapaklarda bir çatlakla masumca başlar. Süspansiyonun da zayıf yönleri var. Avrupa yollarında metal ve kauçuk elemanlar hızla bozuluyor. Bazen salıncaklar hasar görüyor ve bazen yaylar bile kırılıyor. MacPherson desteklerinin üst bağlantıları, bu modelde yaygın bir sorun, neyse ki ünitelerin çoğu servis kampanyasına dahil edildi. Vites kutusu bağlantıları da çok dayanıklı değil, değiştirilmeleri oldukça basit ve ucuz olsa da, arabayı bir test sürüşüne çıkararak durumlarını kontrol etmeye değer. Belirli bir Mitsubishi Space Star satın almadan önce, fren hatlarının durumunu kontrol ettiğinizden emin olun, bazı durumlarda aşırı derecede aşınmış olabilirler. Sıkışmış arka kaliperler de bir diğer yaygın sorundur. Sonuç, el freni çalışmayı durdurur. Elektrikliler de bazen oyun oynamayı sever. EVA'ler. Zaman zaman ışık anahtarı, elektrikli cam düğmeleri veya araç bilgisayarı ekranı bozuluyor. Döşeme ve gösterge paneli yapımında kullanılan malzemelerin kalitesi de şüpheli. Sürücü koltuğu oldukça çabuk aşınıyor ve plastikler rahatsız edici sesler çıkarıyor. Mitsubishi Space Star oldukça tuhaf bir araba. Teorik olarak, bir aile minivanı arayanları tatmin etmelidir. Ancak geniş yolcu alanına rağmen, bagaj 370L'ye sığmalıdır. Süspansiyon konfor için ayarlanmıştır, ancak genellikle bir tamircinin müdahalesini gerektirir. Fren sistemi de hayal kırıklığı yaratıyor. Balatalar baş döndürücü bir hızda aşınıyor ve ayrıca sürekli arızalı el freni var. Burada başka ne yanlış? İç mekan malzemelerinin kalitesi ve koltukların şekli, daha uzun bir koltuk kesinlikle daha uzun yolculuklar için faydalı olurdu. Basit tasarım da bir engel olabilir. Araba görsel olarak hızla eskidi. Bu tasarımın lehine olan ana argüman, arızaların düşük sıklığıdır, en azından genel görüş bu yöndedir. Ne yazık ki pratikte farklılık gösterir. Bu inanç, yakıt tasarruflu motorlar ve düşük satın alma fiyatıyla birleştiğinde, potansiyel müşterileri bu modeli satın almaya ikna eden en sık argümanlardır. Mitsubishi Space Star, sağduyuyla yaşayan insanlar için bir arabadır. Avrupa showroomlarından belgelenmiş servis geçmişine sahip piyasada birçok kullanılmış araba bulunmaktadır. Bunlar batıdan ithal edilen kaza hasarlı arabalardan kesinlikle çok daha güvenli önerilerdir. Ne yazık ki, araba her geçen yıl çekiciliğini yitirmektedir çünkü rakipler çok daha iyi görünmektedir ve daha fazlasını sunmaktadır. Beni dinlediğiniz için teşekkürler, kanala abone olmayı ve videomu derecelendirmeyi unutmayın. Bu arabada bahsetmediğim herhangi bir sorun biliyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın.
Güzel haberler var. Şimdi kullanılmış bir araba satın almayı planlıyorsanız veya sizinki hakkında daha fazla bilgi edinin. Artık YouTube ve Google'ın her yerinde bilgi aramanıza gerek yok. Sizin için her şeyi tek bir yerde topladık. Carmi Pro sitesinde. Her türlü bilgiyi burada bulabilirsiniz.